Develioğlu kanından bir çocuk. Oğlumun oğlu. Benim torunum.
Abim adına senden özür dilerim. Sanki böyle bir iki tane taş alıp sıkmışlar gibi hissettim. O iz. Asla geçmeyecek o iz.
Bir şeyler belirir, bundan rahatlarım diye düşünüyordum. Şimdi kafam daha allak bullak oldu.
Siz de, Mukadder Hançer'i konağa getirmesin diyorsanız bir kalp emojisi bırakabilirsiniz. Torunu için endişelenen Mukadder, Metin'in lafını dinleyerek ona gözdağı vermek istese de, Sinem'in uyarısını dikkate alacak ve vazgeçecek. Metin'in yaptığı hakaretlere dayanamayan Sinem, artık boyun eğmemek için, kaçmak için bir yol arayacak. Sinem her şeyin farkında, Metin'in amacını his etmektedir. Bu nedenle, her şeyi göze alarak Hançer'i korumaya devam edecek. Hançer de Esma'yı tekrar bulup, gelmesini isteyecek. Bunun üzerine Esma tekrar kızının yanına gelecektir ve Esma Ertuğrul amca sayesinde tekrar kızına kavuşmanın sevincini yaşayacak. Diğer taraftan, Cihan Fırat'ın itirafı ile Cihan'ın suçsuzluğu ortaya çıkacak. Beren, Cihan'ı kurtarmanın gururu içinde Hançer'e gidecek. Dizi analizleri için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.